Bütün starlar, bütün herkes bana mesela Alexis Texas biliyorsun.
Al işte.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yalan söyleme. Onlar bile herkes dahil oldu yani konuya.
Ne diyorsun?
Mesajlar, hav havla videolar, şeyler.
Abi biz dur senin telefonu alalım biraz inceleyelim.
Vermeyin. <laughs> O bir tane biliyor musun? <laughs> Neyse burada da başlamayalım. <laughs>
yüzde yetmiş iki Türkiye, e, Azerbaycan var, Hindistan var.
Hı hı.
D M'lere girmen sakınca var mı? Bir Alexis Texas yazıp bakacağım.
Ya ver bana, ben açayım lütfen. Ece gözlerini kapat. <laughs>
Okuyabilir miyim? Ece problem çıkarır mı bilmiyorum ama.
Sadece onun yazdıklarını oku. <laughs>
Abi sen demişsin ki otuz Nisan'da "Where are you? My favorite" demişsin
Ya ne yazdın ya? Bu ne ya?
ona. Hello hello, I'm in Las Vegas. Where are you demiş o da sana. Baby, I'm in Holland demişsin. Nice demiş. Maybe we should collab on something sometime demiş.
Koleb?
Collab yapmak istemiş seninle.
Şarkı kolebi mi?
Bilmiyorum neydi, onun şarkısı yok diye biliyorum ben çünkü.
Yo yo, o da şarkı yayınlıyor. <laughs>
Yayınlıyor. <laughs> I make you business for infinity. Ne demek o? Sen demişsin bunu.
Ya ben sana iş yaparım sonsuza kadar ne ya?
Allah Allah.
Ben sana bir iş yaparım sonsuza kadar gibi bir şey demişsin ama sounds mutually beneficial, şey karşılıklı olarak yararlı demiş hoca. Son yazdığını ben bence okumayayım.
Sen onu tekte nasıl çevirdin ya? Senin öyle bir İngilizcen yok.
Yo yo. <laughs> Lütfen okuma.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir D M konuşması okuyorum abi.
Altında Türkçesi yazıyor ya Anıl.
E, demişsin ki
Anıl şaşırtmıyor ya.
<laughs> Delireceğim. Demişsin ki kadına "We f now. Emergency alert" yazmışsın.
Yo, yine iyi yazmışım.
Kadın da demiş ki "Well, don't be shy. I'll be in Europe September. Meet up with me." Eylül ayındayız. <laughs> Ve cevap vermemişsin kadına.
Ece, seni seviyorum.
Ya da verdi de sildi mi hocam?
Abi daha kimler ya? Kız bana atıyordu.
Abi al, daha fazlasını gösterme, alın bunu benim elimden.
Abi verin daha bundan çıkalım.
Baba gerildi bak, gerildi bak. <laughs>
Hayatımda ilk defa böyle bir D M okudum, çok iyi abi.